Harvard'ın kapısını samimiyetle çaldı. Aile ve arkadaş ilişkilerini anlattığı başvuru yazısı çok beğenildi. Dünyanın en saygın üniversitelerinden Harvard'da %100 burslu okumaya hak kazandı. İzmir Amerikan Koleji'nde okuyan Nil Çakırca'nın başarı öyküsünü getireceğiz şimdi ekranlarınıza.
Ben ilk başta ekonomiyle ilgili bir kompozisyon yazmıştım. Annemle paylaştım. Kendi hayatımı basit bir şekilde benim gerçekten nasıl bir insan olduğumu yazıya dökmüş oldum.
Anne sözü dinledi. Başvurunun bitmesine yarım saat kala niyet mektubunu yeniledi.
Herkesin ders başarısı çok yüksek ve sizi farklı kılan bir şeyin olması gerektiğine inanmıştım ben. Bunun için farklı bir şey yazmak istedim. Ama kesinlikle karşımdaki kişiyi etkilemeye çalışmadım. Kendim olmaya çalıştım.
Mektubunda aile ve arkadaş ilişkilerine dair pek çok detayı anlattı. Samimiyeti sayesinde Harvard'da %100 bursla okuma hakkını elde etti.
Ailemin akıllı telefonların sağlığımıza ve çevreye zararlı olduğunu doğrultusunda düşünceleri vardı. Ailem bana akıllı telefon almadı ama annem bana piyano aldı, cello aldı ve ben kendimi bu şekilde geliştirmeye başladım.
İzmir Amerikan Koleji'nden mezun olmaya hazırlanan Nil Çakırca şimdi Harvard yolcusu. Dünyanın en saygın üniversitelerinden Harvard'dan tam burs kazanan başarılı genç, mutlu olduğu kadar heyecanlı.
Harvard Üniversitesi herkesin hayalindeki olan bir üniversitedir. Benim de hayallerimi süsleyen bir okuldu. Çok mutlu ve şanslı hissediyorum kendimi.
Nil'in şimdi en büyük hedefi Türkiye'ye başarılı bir hukukçu olarak dönmek.
Büyük ihtimalle ekonomi okuduktan sonra Harvard'ın hukuk okuluna devam etmeyi istiyorum. Bunun dışında başarılı bir hukukçu olup ülkeme geri dönüp eğitim alanında güzel şeyler yapmayı hedefliyorum.